Mazot desteğini hep konuşuyorlar değil mi? Şimdi ben de konuşuyorum. iki bin üç yılında ilk defa biz başlattık. Bizden önce mazot desteği diye bir şey söz konusu değildi. Bugün bazıları çıkmış mazot üzerinden çiftçimize selam vermeye, mesaj göndermeye çalışıyor. Bu hak gaspıdır. Böyle bir şeye müsaade edemeyiz. İlk defa bunu başlatan biziz. Halbuki biz bunun sözünü dahi etmedik. Bunun istismarını yapmadık. Biz uyguladık. Yine gübre desteğini iki bin beş yılında ilk defa biz hayata geçirdik. Prim desteği verilen ürün sayısını dörtten on yediye çıkardık. Kardeşlerim, soruyorum Allah aşkına. Şu başımızı iki elimizin arasına alalım. Çiftçimize Ziraat Bankası'nın verdiği kredilerin faizi neydi? iki bin iki yılını konuşuyorum. Yüzde elli dokuz faiz. Çiftçimiz bu yüzde elli dokuz faizi nasıl ödeyecekti ya? Tarım kredi kooperatiflerinin kredilerinde bu oran yüzde altmış dokuza çıkıyordu. Hepiniz buradasınız. Bugün çiftçimiz yüzde sıfır ile yüzde sekiz virgül yirmi beş arasında bir faizle kredi kullanabiliyor. Geçtiğimiz yıl bu şekilde kullanılan kredilerin miktarı yirmi iki virgül sekiz milyar lirayı buldu. Yani eski rakamla verdiğimiz zaman yaklaşık yirmi üç katrilyon. Bu krediyle çiftçimiz işini büyüttü. Teknolojisini yeniledi. Geleceğine yatırım yaptı. Ya artık neredeyse traktörü olmayan, biçer döveri olmayan çiftçi kalmadı.